Erkekleri, Şubat ayının son haftasına da giriş yaptık. Şubat ayının son haftasında Akrep Burcu kadınlarına ve Akrep Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Akrep Burcu kadınlarının ve Akrep Burcu erkeklerinin Şubat ayının son haftasında potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ve aile ile olan iletişiminiz tarot kartlarında nasıl gözükecek? Akrep Burcu için neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. Akrep Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Akrep Burcu kadınları Şubat ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Akrep Burcu kadınları için bakalım kartlarda nasıl bir yorumlama gelecek hep birlikte görelim. Evet sevgili Akrep Burcu kadınları, hayattaki bu yorgunluk belirtileri, hayattan vazgeçilmiş belirtileri, artık istememek, uğraşmamak, yanında olmamak gibi bir enerjiniz var ise bu hafta bu enerjiyi asla ve asla Akrep Burcu kadınlarının hanesinde, bünyesinde, hayatında izlemeniz, görmeniz ya da yaşamanız kesinlikle ve kesinlikle mümkün değil. Akrep Burcu kadınları öyle bir silkelenmiş, öyle bir kendine gelmiş ki tekrar yeniden başlamak, tekrar yeniden hayata tutunmak, tekrar yanlış yapılan bir işin üzerinde o işi düzeltmek ya da arkadaş ya da dost ya da sevgilinizle aranızda bir problem varsa bu problemin üzerine gitmek eylemleriniz daha yoğun yaşanacak. Asla ben zamanı bırakıyorum, işte Allah'a havale ettim, ne halleri varsa görsün. Zaten ben ee, bu şey, bu ilişkiden ya da bu işten ümidimi kestim deyip eli, e, tasınızı tarağınızı topladığınız bir enerji varsa bu enerjinin üzerine tekrar yoğunlaştığınız, tekrar neden ben üzüleceğim ki, karşı taraf üzülsün, karşı taraf artık benim kim olduğumu bilsin, artık benim e, e, kabuğumu çekemezler, beni yorgun enerjilerle hayata karşı yorgun bir e, seyirde seyretmem için bana e, engel olamazlar diyerek ani çıkışlarda bulunduğunuz, başlama noktalarınızda, gittiğiniz noktalarda hakkınızı savunduğunuz, özellikle ve özellikle projelerinizde şu anda konumlandığınız meslek hayatınızdaki sorunların çözülmesi için, analiz edilmesi için bir iyileşme sürecine geçiş yapan Sayın Akrep Burcu kadınlarının bu iyileşme sürecinde etraf tarafından yanlış yapılmış ya da kendinizin hatalı olarak yaptığı bir takım eylemleri düzeltmek, tekrar işleri yoluna sokmak, ilişkinizde de aynı şekilde yanlış anlaşılan bir durum var ise bu durumun açıklanması ve netleşmesi için etrafınızdaki e, o yaşı pardon düzelmesi için yaşanan olayın tekrar gözden geçirilmesi, analiz edilmesi, oturup masaya konuşulması ve tekrar böyle bir barış anlaşmasının imzalanacağı güzel bir sürece geçiş yapan Akrep Burcu kadınları var. Erkek arkadaşınızla, eşinizle, akrabalarınızla ya da dostlarınızla, sevdiğiniz insanlarla bir e, durumdan dolayı küslük yaşadıysanız, kırgınlık yaşadıysanız bu hafta o konular tekrar gündeme geliyor. Yani siz aslında bazı gerçekleri söylemek istememişsiniz. Tamam, onlar bildiği gibi düşünsünler. Ben olaya karışmıyorum. Biraz bakalım yaşasınlar, öğrensinler, kimin ne olduğunu anlasınlar. Onlar bana tekrar geri dönecek dediğiniz kişiler varsa evet, bu hafta o dediğiniz lafın tam üstüne bastınız sevgili Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınlarının mesleki yaşantısında herhangi bir değişiklik olmamakla birlikte kazanımlarınızın biraz daha böyle askıya alındığının, sanki böyle hafta sonlarına doğru tekrar kazanımlar yaşanacağının, biraz daha mücadele vermek, biraz daha sabrı tekabül eden bir zamanda yaşayacağınız stresin ve kazanımlarınızın artması ya da kazanımızın, kazanımınızın devamını sağlamak için affedici yönünüzün daha ön planda seyrettiği, biraz daha böyle hani kavga ve tartışmalı ortamların da ortamlar yaratmak yerine ya da böyle bir ortam e, yaratılır ise Akrep Burcu kadını devreye girerek arabuluculuk yapmak eylemleri içerisinde bulunacağınız güzel, hoş zamanlar sizi bekliyor. Biraz espri, espritüel yönünüz yüksek bu hafta. Biraz daha olayları karakterize büründürerek e, farklı bir boyutta e, komik bir hale, ne, ne, nasıl derler ona? Hmm, hadi. Olayları daha farklı bir boyuttan gözlemleyerek e, yaşanan durumu komik bir durummuş gibi sunmak aslında Akrep Burcu kadınlarının enerjisi bu hafta. Orada bir kadın hüngür hüngür ağlıyor ama siz o ağladığı konuyu o kadar çok sizin hanenizde bu hani daha önceki zamanlarda yaşanmış tecrübe sahibi olduğunuz için bu tecrübe sahibi olduğunuz o ağlayan kişinin durumunu daha böyle e, komik bir durumla, komik bir durummuş gibi alaycı tavrınız e, ve ah, o cümleyi bulamadığım için çok üzgünüm şu an. Karikatürize etmek, eğlenceli bir duruma dönüştürmek diyelim. Eğlenceli bir duruma dönüştürmek enerjiniz bu hafta sizin üzerinizde ve sizin potansiyel gücünüz olarak gözüktü. Hani daha önceden yorgun enerjilerle oturup siz de enerjinizi yormak yerine artık bunları eğlenceli enerjiye dönüştürmüşsünüz. Artık her böyle Şubat ayının son haftasında yaşanan her olay Akrep Burcu kadınları için çok komik, geçici, sıradan ve onlar için hayatın daha farklı gerçekleri var Akrep Burcu kadınlarında. Gerçek olan olaylar var. Yani böyle hani yüzeysel tartışmalar, ağız tartışmaları, e, konu üzerinde yo- yoğunlaşarak, siyaset yaparak, e, daha çok böyle olayları büyütmek, büyütmek yerine hani böyle e, komik, eğlenceli bir dille reddetmek, kap- konuyu kapatmak, bilgi sahibi olmak istememek, artık bununla, bu enerjiler üzerinde yoğunlaşıp da kendinizi üzmek gibi bir enerji asla ve asla bu hafta sizin hayatınızda olmayacak, yaşanmayacak ve Akrep Burcu kadınları buna izin vermeyecek. Akrep Burcu kadınları e, hayatınızda giden bir ilişki var. Evet, bir adam var. Bu adamın akrabalarınız, dostlarınız, arkadaşlarınız doğrultusunda bir dedikodudan dolayı gelecek bir söz, e, gelecek bir duyum e, ve e, sizin hiç haberiniz olmayan hayatınızda bulunan adamla ilgili bir e, dedikodunun duyulmasıyla birlikte biraz sanki bu adamla ilgili e, soğuk bir mesafe koymak eylemleriniz, biraz daha böyle e, olayları zamana bırakmak eylemleriniz, tartışmalardan uzak durmak eylemleriniz, biraz yani o yorgun enerji tekrar gelip sizi yormasına izin vermeyerek daha çok kariyer yaşantınıza, kariyer yaşantınızdaki e, olumsuz giden süreci iyileştirmek, para kazanımlarınızla, maddi kaynaklarınızla gelen süreçteki o e, problemli yerleri düzeltmek için e, aşk hayatınızı biraz daha böyle vakit zaman aralıklarına ayırmak ya da e, daha çok böyle o adamla yaşadığınız ilişkinin üzerine yoğunlaşarak yoğunlaşarak e, kendinizi üzüp değil de e, affetmek, görmemezlikten gelmek, bu adamın biraz daha böyle zamana bırakmak, kendisine gelmesini istemek, biraz daha birbirinizi serbest bırakacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız sevgili Akrep Burcu kadınları. İyi de yapmışsınız. Biraz coşkulu, biraz e, tedavisinin e, sağlıklı bir sürece vardığı, hatta ve hatta artık e, sağlık sürecinin tamamlanmasıyla birlikte Ee, tekrar gücünüzü toplamak, tekrar enerjinizi toplamak için yeni başlangıçlar, yeni e, yeni başlangıçlar değil aslında. Bulunduğunuz yerle ilgili e, yeni yerler keşfederek buradaki keşifler doğrultusunda atılımlarda bulunmak. Daha önce bulunduğunuz yerdeki müzeleri ya da restoranları ziyaret etmediyseniz buralara gitmek eylemleriniz bu hafta daha yoğun, daha kendini gösteriyor. Biraz daha olayları toparlamak, biraz daha çevreyi tanımak, biraz daha etrafınızdaki olan biten esnafın ya da e, ofisinizin etrafınızdaki ofisinizin etrafınızdaki bulunan yerdeki çalışan esnafın e, yerlerini ziyaret etmek, onlarla birlikte muhabbet, sohbete katılmak. Bunun gibi bir enerji Akrep Burcu kadınlarının hanesinde ve bünyesinde olacakmış ve bu, bu enerjiden sevgili Akrep Burcu kadınları o kadar çok mutlu olacaksınız ki. Hani keşke daha önceden gelseydim, keşke daha önceden böyle bir mekanı tanısaydım, keşke buraları daha önce keşfetseydim dediğiniz zaman aralıklarına hazırlıklı olun sevgili Akrep Burcu kadınları. Mart ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok mutlu olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Akrep Burcu erkeklerine. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, Şubat ayının son haftasına da geçiş yaptık. Şubat ayının son haftasında sevgili Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşları ve dostlarıyla olan bağlantıları, akraba ve aile ilişkileri nasıl seyredecek? Bakalım Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi Şubat ayının son haftasında nasıl olacak? Ee, Akrep Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Akrep Burcu erkekleri Şubat ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Akrep Burcu erkekleri için kartlar bakalım neler söyleyecek, hep birlikte görelim. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, <clears throat> konfor alanınızdan çıkıyorsunuz bu hafta. Bu hafta artık bir takım kararlar almışsınız. Bu kararlar doğrultusunda çok yoğunlaşmışsınız. Bu aldığınız kararların en önemli etkenliği de bu zamana kadar stres yaptığınız, üzerine yoğunlaştığınız, kafanıza taktığınız, sabah kalkıyorsunuz ayrı kafanıza takıyorsunuz, akşam eve geliyorsunuz ayrı kafanıza takıyorsunuz, e, işe gidiyorsunuz ayrı kafanıza takıyorsunuz. Yani nerede ne şekilde olursa olsun aklınızı kurcalayan ve e, bir şekilde başlamak istediğiniz, almak istediğiniz, aslında yerine getirmek istediğiniz kayıplarınızın üzerine üzerine gittiğiniz bir zaman sürecine o geçiş yapmışsınız.
Meslek yaşantınızı kaybetmemek için e, bu zamana kadar bir atılım, bir girişim göstermediyseniz sanki bu, bu hafta o enerjinin üzerine daha çok yoğunlaşıyorsunuz. O e, tekrar almak, tekrar işe girmek, tekrar bir projeyi değerlendirmek hususunda görüşmeler. Tamam burası olmadı ama farklı bir yerde olur, ben kendime güveniyorum. Artık e, kazanımların e, daha çok artması için veya e, bulunduğunuz alanda bu zamana kadar tedirginlik gösterdiğiniz, kaybetmekten korktuğunuz bir takım yerlerin yerine gelmesinin e, istediğiniz için çalışmak eylemleriniz, hayata sarılmak eylemleriniz, sorumluluk almak eylemleriniz, bir şeylerin farkındalıklarına varma, vardığınız ve vardığınızdan dolayı da bazı seyahatleri engellediğiniz, bazı arkadaşlıklarınızı bitirdiğiniz, bazı ilişkilerinizi sonlandırdığınız ve sonlandırdığınızın en önemli etkenliği de artık Akrep Burcu erkekleri Şubat ayının son haftasında böyle bir silkeleniyor ve diyor ki hayat mücadelem benim başladı, benim bir sorumluluğum var. Bu sorumluluklarını yerine getirmek zorundayım. Bir takım kayıplara uğradım. Daha fazla kayıplara uğramak istemiyorum. Bu kayıpların yerine gelmesi için de hiç kimsenin beni rahatsız etmesine müsaade vermiyorum diyen Akrep Burcu erkekleri Şubat ayının son haftasında gayet çalışkan, neyi nerede ne şekilde yapması gerektiği hususunda, kimlerle irtibata geçmesi hususunda, rakiplerinin ve etrafta e, aynı sektörde çalıştığı insanların girişimlerini, atılımlarını, e, fiyatlarını, bütçelerini, kazanımlarını, irtibatta olduğu kişilerin her şeyin bilincinde olan Akrep Burcu erkekleri kendine bir yön, bir e, portföy hazırlamış ve bu portföyün en başında ilk baştaki sorun neyse bu hafta o sorunla ilgileniyor. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, sizin en büyük sorununuz arkadaşlarınızla birlikte gittiğiniz seyahatler, akrabalarınız da olabilir, arkadaşlarınız da olabilir. Bir kariyer yaşantınızla ilgili değil de böyle sanki seyahat, hovardalık, işleri boş veriş, arkadaşlara ayak uyduruş. Akrep Burcu erkeklerinin hayatını ve gündemini inanılmaz derecede etkilemiş, etkilemeye de devam edecekmiş. Bu yüzden bu arkadaşlarınızla gideceğiniz olan seyahatler ya da görüşmeler her ne ise bunların biraz daha ertelenmesi gerekiyormuş bu hafta. Bu hafta ciddi anlamda sorumluluk sahibi oluyorsunuz.
E, aile büyüklerinizden bir kişinin artık size bir sorumluluğun devredişiyle ilgili belki bir dükkan, belki bir mağaza, belki de bir patronluk ya da e, işte bir iş yerinin artık sizin sorumluluğunuza verilmesi, bir baba olmanın e, sorumluluğuyla ilgili bir durumu inanılmaz derecede bu hafta sizin gündeminizde arkadaşlarınızla ve arkadaşlarınızla ya da akrabalarınızla gideceğiniz seyahatleri ertelemeniz gerekliymiş ya da ertelemeniz bu hafta itibariyle söz konusu. Yani gidemeye, gideme, gidemezseniz eğer e, sorumluluklarınızın işleyişi hususundaki zaman sürecinde size atmosfer engel olacakmış ve siz bu seyahate, buralara gidememek durumunda kalabilirmişsiniz. Siz bu zamana kadar aile içerisindeki kazanımlarının hayatınıza yeti-, yetirilmesinden dolayı e, gelir kaynaklarınız nasıl olsa her türlü var, her türlü yetişiyor, her türlü kazanım sağlanıyor dediğiniz o noktalarda sanki böyle aileniz de, akrabalarınız da bu kazanımlı olan yerlerde kendini geri plana çekmiş. Hani buradaki gelir kaynaklarınızın biraz daha kısıldığı süreçte artık böyle silkelenmişsiniz ve demişsiniz ki kimseden e, fay, hayda, hayır yok, kimseden fayda yok. Ben kendi başımın çaresine bakmalıyım. Kendim sorumluluklarımın üzerinde yoğunlaşmalıyım. Ödenmesi gereken, yapılması gereken ya da e, başa çıkılması gereken durumunuz neyse o durumun üzerine yoğunlaşmak için araştırmaya girdiğiniz, gerek kitaplar vasıtasıyla, gerek sosyal medya kanalıyla, gerekse e, evdeki ansiklopediler ya da vesaire vesaire çok geçmiş tarihlerdeki kütüphaneler gibi araştırmaların yoğun yaşanacağı bir zaman sürecine geçiş yapan Akrep Burcu erkekleri var. Biraz daha araştırmacı, biraz daha çözüm arayışları içerisinde olan, bilinmedik, ya bilinmedik değil de çözümün farklı noktalarla analiz edilmesi için farklı e, bilgiler edinmek isteyen ve bu bilgilerle birlikte hayatındaki sorumluluğu farklı bir durumda e, paketleyip e, hayata sunan bir Akrep Burcu erkeği var aslında. Kendi yuvasında, kendi hanesinde araştırma yapıp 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 daha sonra bu bilgilerle birlikte etrafa zehrini saracak bir Akrep Burcu erkeğinden bahsediyoruz. Ve Akrep Burcu erkekleri bu hafta biraz daha böyle e, iş seyahati, arkadaşlarınızla birlikte eğlence mekanlara gitmek, organize olmak ve e, belki de arkadaşlarınızla birlikte hani böyle yapacağınız etkinlikler ve faaliyetlerin biraz daha geriye alınmasının haberini verdi kartlar. Biraz daha titiz davranmanız gerek. Yani ilk önce iş hayatınız, ilk önce işte yatma, kalkma, uyanma saatleriniz, spor saatleriniz, beslenme saatleriniz, kendinizin bireysel olarak yapması gereken sorumluluklardan bahsediyor kartlar.
Buna daha titizli, daha titiz davranmanız gereken bir süreçmiş. Bunun akabinde zaten hani e, beklentileriniz, hayattan umutlarınız, aşkınız, e, meşkiniz, hayat felsefeniz, hayat görüşünüz bundan sonraki zamanlarda daha verimli, daha e, iyi seyredecekmiş. Ama ilk önce bir kendinizi tanımanız hususunda, kendinize ne kadar şekil verdiğiniz hususunda, kendinize verdiğiniz sözleri ne kadar tutabiliyorsunuz hususunda sanki böyle ruhani güçler tarafından denendiğiniz, sınandığınız bir haftaya hazırlıklı olun sevgili Akrep Burcu erkekleri. Bu kadar. Mart ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.